Selamünaleyküm beyler. Ananın amına geleyim. Tamam mı? Ananın amına gelirim. He? Ne? Kapalı zaten. <laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Atla atla. Oğlum benim ekran kayıt açık. Kayıt açık. Kayıt. Bu ne? Türkçe? Ben, ben, ben teleskopu kapattım ha. Arkadaşlar. Kara taşaklılar hoş geldiniz. Ben Master Zaza. Yanımda da White var. Klanın sahibi. Üstün zekalı. Yer geçer adamları. Yani ünlü, ünlü olmaya çalışıyoruz gün bir diyelim. Yapacak bir şey yok. F dokuz S benden öğrendi bu oyunu. Değil mi F dokuzu? Geğirme sikerim ben abi. Yeah. Var ya şu anda gün bir falan kanka o Sal bana! Oh my god! Ya. Oğlum şunları çekse ay! Aşağı düştüm. Giovanni Kure Kare Giovanni no Giovanni no no. Kıvanç var ya bak abi ben bu sporu yapıyorum ha. Amına yurdunu. Aa, kılıcı çok erken bırakıyorum lan. Kıvanç, kılıç var mı sende? Baksana nak- nasıl erken bırakıyorsun, bak bak. Değişmiş. Ya ben nereden bileyim ya? Harbiden ha. Ünlü olmaya çalışıyorum gün bir. Kimse benimle taşıyamadan ben de yapacağım oğlum. Yeni TikTok hesabı açacağım.
Bak bunu şimdi YouTube'a yükleyeceğim. Bundan eğlenmeyenin amını yurdunu sikerim vallahi bak. Öyle ciddi. Aa, adam sıkıyor adam. Yeah. Bak şimdi bak spreye bak. Nerede bu arada çocuğu? Oğlum var ya ben bunu bir saatte elimde zor bırakıyordum ha adam varken. Oğlum adam söyle adam bak buraya. Oha. Luta ben çözeceğim kardeşim. Atarım canımın içi. Aşağını yiyen geçsin. Oğlum ben ne diyorum? Geliyor yarrağım. Oğlum havada bırakılsa çok iyi olur ya. Bak. Taş çıkarsa benim bak. Bak bu araba e, bu, bu araba durmuyor diyecektim amına koyayım. Ben salak direkt gidelim. A V M çıktı. Groza. Şey aldım. Ben o o U M P'nin var ya, U M P'nin aşağı yukarı. Hadi yürü gidelim. Hadi hadi yürü. Ya ya yürü yürü. Allah Allah. Yalan ola. Benim göz sırtımı sırtlanır. Gel sana bir tane güzellik yapayım. Gel gel. Gel yanıma lan. Oo. Eciyavenlo. Bir de arabayı sıkıyor. Orası. Ben senin gerçekten. Kankam benim. Bak canımın içi. Bak canım sesim geliyor mu? Aşkım gözünü siktiğim çocuk. Ban yeriz lan ban yeriz. Ban yerdik. Yo yo. Ya tamam gel gel gel. Al.
<laughs> Tabii oğlum. Az bir çakal değiliz ha. Böyle. Oğlum ben ne diyorum amına koyayım. Konçiki'ye gidelim şu adam. Ya çok sağlam bir şey ya. Konçiki'ye gidelim. Konçiki'ye Ben biliyorum, biliyorum, biliyorum ben. Koçi, koçi. Oğlum bizim bak internet çekiyor. Kremi bir iş yapma internet. Eşyalar yapar, yapar, eşyalar. Ana oğlum adam nerede? Bak. Kıvanç. Eşyalar ne Kıvanç? Çalma çalma şu leşleri. Aa. Kıvanç dur dur dur. Bekle, bitirme bitirme, nakavt yapma. Va Arabiko. Ecavenne kuru. Aa arabayla. Ananı s**eyim. Amına koyayım ben bunu nasıl Oha! Peki peki peki. Aa, Kasım kombi. Yaptı anne. Hı? Ne ben de yarağım gidip. Kıvanç bak şimdi arabada kaplama yok ya. Bak araba arabada kaplama yok beyler. Arabada kaplama yok. Görüyorsunuz. Ben buna nasıl bak şimdi abi kaplamayın kralını yaptım. Bu bu sırrı benden öğrenin ha. Bak bak. Vay gidiyor babu babu vay. Bak iyi izleyin şimdi. İyi izleyin. Bu bak bak. Çattınız. Al kardeşim araba.
Amına koyayım. Gel bin bu arabaya. Bin çabuk bin. Bak arabaya giriyor mu? Lamborghini. Lamborghini'ye bin basar. Bin artık şu yarağıma. Şu an sesin gelmiyor. Oğlum araba. Ne? Ne? Bak sen ne vur onu. Baba iyi. Döndüm. Ay. Ay. Arkadaşlar normalde bu çocuk böyle değil biliyor musunuz? Utandığı için böyle, yoksa bu P K C var. Gel Groza bıraktım, gel gel. Yoksa hırremin hırremin hareketleri yapmak. Yani bu çocuk ünlü olacak, büyüyecek, baba parası yiyecek filan filan. Ben dedim baba parası olmaz. Olmaz. Dedim Giovanni dedim. Ne dedi o da? Dedim Pelka Giovanni diye. Ha? Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god. Ben Remin o. Bot yürürken adamı vurmuşumdur. Oh my god, oh my god. Ya şöyle amına koyayım, çek. Bir tane araba çek, araba, araba. Bak arabam geliyor. Pekka vakaro, takaro. Bak gel. Ay, harbiden ya. Ben çöze koysan video çıkartıyor. Aa, aa. Aa. Break yavaş. Aa. Ananı satayım. Gel buraya gel. Ey orta diyor, kırı diyor, vay kalle diyor, mıntıkta kuru. Kıvanç uzaklaş. Allah için M dört sat. Ya M dörtü verir misin? O kadar bak adamı vurdum. Hadi hadi ver. Bak Kıvanç ver. Kıvanç. Kıvanç eciyavara kuru ciyavara kalle ciyavara kuru eciyavara la. M G'yi de almış. O M G'yi götüne sok götüne. Götünden çıksın ağzından girsin o M G. Bin şu arabayı. Kıvanç konuşsana, Türkçesi bu.
Ben de merak. Oy! Kıvanç, ben adama yemin ederim M yirmi dörtü nasıl geçirdim biliyor musun? Tam dedim göz vurayım dedim. Yok dedim, yapamam dedim. Gözü döndürdüm, çevirdim, gol. Eşat kırrem. Ah, bir tane daha araba. Kıvanç. Nek. Bana bir M dört bana bir M dört alır mısın? Kanka ben bu paraları topladım. Fakir olup gidip M dört alacağım. Kesin lan. Allah Allah. Oy adam ol. doksan dört para. altı tane yap, bir tane şey alak işaret. Şey. Ya da boş ver, çok da Allah Allah. Ay ay Etta. üç x'im hazır. Abi dört x mi kullansam, hayır. Böyle ellilik şarjör alıyorsunuz. Tamam. Böyle böyle. Oy. Abi bunlar bana yeter. Hadi yürü Kıvanç peki. Kıvanç, senin götünde anakonda mı var? Oraya nasıl gidiyorsun? Evet, götüne sırlacanlar girmiş. Elbet bir gün. Şöyle yağmur çamur değmesin. Oy, hareketi gördün mü? Hareketi gördün mü? Belka Giovanni. Evet arkadaşlar. Laf yok. E, Bugün sizin buradayız. Ne olacak? İnşallah. İnşallah. Kıvanç götüne başına ayrı çıkıyor. Alo, ses var mı ses? Ben o kadar küfür ediyorum. Bakire kertenkele gibi olsam var ya. Kıvanç ponçiki ponçiki ponçiki. Oy bas gazı işte sana taş kapı. Var mısın yok musun ben de bu yarışa. Amına koyayım ya. Bozuldu ya. Ben şimdi bu. Ya yürüsene ponçikiye. Oğlum ben ne diyorum? Bak şimdi bir kendi elimle vuruş yapmazsam ecce farka gırıcca velle kalle ecce venne. Dur oğlum benim arabaya. Aa araba. Oğlum ben niye jiroskopu kapattım ki? O kafamı başıma ayrı. Bak amına koyayım. Ama gol. Böyle isim olur, gel buraya Ecce venne.
Senin götün. Aa, aa, gerçek adam mı? Hey hey, sıkma dostum. Lanet olası pis. Hı. Ananı sikeyim, bayıldım. Bayıldım bayıldım bayıldım, bana acil gel. Lan gel! Yanlışlıkla öldüm. Yakın ama kurtardım kendimi. Lan abi amına koyayım, nasıl M yirmi dört yemedi ya belki. Oğlum bu bot değil. Evde evde. Evde. Yukarıda. Bana bir acilen destek yoksa bunun. Hadi çıkart o ecavını kafanı. Ya belki diyor kırıcı kallo. Kıvanç bunun arkasında. Şu hırremin arkasında. Oğlum ne oldu, oyun çöktü. Bir dakika beyler, altı yüz yetmiş yedi M S dedi. altı yüz yetmiş yedi M S. Aa, Kıvanç ne yapıyorsun Kıvanç? Kıvanç ne yapıyorsun? Ya canını sikmişim, seni kurtaracağım ben. Eve. Sen bana güven. Ya boş ver. Kıvanç. Yarrağım. Hadi gel gel gel. Esre sevsem kasiyer olurdum. Kasiyer sevsem kasiyer olurdum. Nasıl bir şarkı? Lan sen bu bota nasıl öldün ya? Bir de bana söylüyor. İnşallah adam sendeki M G'yi almamıştır ya. Ben sana söyledim, o kadar loot yapma dedim. Loot yapma, loot yapma. Bak nasıl alacağım, bak onu iyi. Onun oradan çıkışı yok. Gel buraya. Ali bir dakika dur Ali. M G'yi mi alsam ya yoksa M yirmi dört mü? Lan! Benim bir suçum yok, sen de gördün.
Ya görmüyor musun? Kaskını kırdım kaskını amına. Lan bir tane eşe attım eşe lan nasıl ölmüyor? Gel gel o emojiyi götüne sokayım ben seni. Gel lan V S'ye gel çakal. Gel lan çakal. Lan sesim geliyor mu lan? V S'ye gel V S'ye gel gel. Orospu çocuğu V S'ye gel. Ya ölmedi ya. Oğlum bak. Bak yemin billah bak. Yemin bak benim bir suçum varsa beni burada siksinler bak bak. Adam can basıyor bir de amına koydum çakalı. Baba yemin ederim bak bak. Lan bir tane yedi ya. Oğlum nasıl ölmüyor? Ece yapar kacıyor kırıcı ya vallahi. Bak bak. Şu anda takıma giriyoruz. Ne olacak belli değil. Oo, selam aleyküm Brat. Oğlum benim suçum yok. Vallahi bak videoda da var. Adama yemin ederim M yirmi dörtle bir tane es attım. Ölmedi. Suç bende değil.